Petek bal mı, süzme bal mı? Sağlık yönünden veya besin değeri yönünden asıl değerli olan balın içeriğidir. Arıların peteklere sürdükleri propolisin kokusu bal kokusuyla birleşir ve lezzeti sizi şaşırtır. Petek bal yerken üzerindeki propolisi de yemiş olursunuz. Petek bal yerken arıların kendisine saklamış olduğu vitamin deposu polen parçalarına rastlayabilirsiniz. Kahvaltıda kaymak, tereyağı, ekmek gibi ilavelerle bal yemeyi seviyorsanız süzme bal sizin için daha uygun olabilir. Ballı sütler, sporcu içecekleri gibi ballı karışımlar seviyorsanız tercihiniz süzme bal olmalı. Süzme balın petek bala göre daha kolay muhafaza edildiği bilinmektedir. Petek veya süzme bal tüketirken kullanım alanı ve saklama koşulları gibi sebepler tercihinizi etkilemelidir. Balda üstünlük arıyorsanız balın kalitesine bakmalısınız. Bu içeriği beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize ve arılarımızın yaşamına destek olabilirsiniz.